Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Sizinle bugün de bu oyayı paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Çiçeğimizin yapımı için önce zürafa gideceğim. Çünkü iki sefer gidiliyor arkadaşlar. Bir çimi için, bir de altında zürafası var. <coughs> Evet arkadaşlar, bu kadar zürafa yeter sanırım. Yeşilimizi burada bırakalım. Tekrar burada bırakmış olduğum yarım olan çimimizden devam etmek istiyorum size. Takılı olan yeşilimizi alalım. Bunun çimini yapmak için başlıyorum arkadaşlar. Buraya iniyorum. <coughs> Evet arkadaşlar. Buraya 7 tane çim yapmam gerekiyor.
Evet arkadaşlar, 7 çimimizi yaptık ve buraya 4 tane zürafa yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar ip takmam gerekiyor. Evet arkadaşlar. Buraya çiçek yapmamız için bir tane büyükçe zürafa, birazcık, birazcık büyük arkadaşlar, çok değil. Tekrar bunun üzerine dönüyoruz.
Pimpirikten oluşan çiçek yapıyoruz arkadaşlar, yaprak yapıyoruz arkadaşlar. <coughs> Tepesine tekrar pimpirik yapıyoruz. <coughs> Yaprağımızı tamamladık arkadaşlar. Çiçeğimizin kökünü yapıyoruz. Ve buraya bir tane pimpirik, tekrar üzerine dönüyoruz arkadaşlar. Bir tane daha pimpirik yapıyoruz. Çiçeğimizin yuvası olacak o da. Evet arkadaşlar, tekrar dönüyoruz. Yaprağımız tamam arkadaşlar. Ve bunu burada bırakalım. Size çiçeğimin yapımını göstereyim arkadaşlar. Ve bu yeşilden takmak istiyorum. <coughs> Evet arkadaşlar, çiçeğimizin yapımına başlıyoruz.
Öncelikle 4 tane pimpirik yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4 tane pimpiriğimizi yaptık. Bir de küçücük bir pimpirik yapmak istiyorum arkadaşlar buraya. Evet. 4 tane pimpirik de buraya arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu yeşilimizi burada bırakalım. Tekrar şu krem renginden takmak istiyorum arkadaşlar size. Kenarını göstermek için. Evet arkadaşlar. Kremimizi takalım. Ve bu pimpiriklerin tepesine küçük küçük zürafalar yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar bu küçük pimpiriğimizin içine batalım arkadaşlar.
Ve iki tane buraya pimpirik yapmak istiyorum. Size çiçeğimizin üzerindeki tomurcuğu göstermek için bu pimpirikler onun için arkadaşlar. Ve tekrar buraya çıkalım. Kalan yeşillerimizin üzerine küçük küçük zürafalar yapalım. Evet arkadaşlar. Tekrar aşağı iniyoruz. Evet arkadaşlar. Krem rengimizi de yaptık. Tekrar buraya bıraktığım yeşili alayım. Ondan tomurcuklar yapayım arkadaşlar. Evet. Buraya bir küçük pimpirik yapıyorum arkadaşlar. Tomurcuğumuz bundan ibaret. Ve tekrar tepesine dönüyoruz. Evet arkadaşlar. Tekrar birini daha yapayım. Böylelikle tomurcuğumuz tamamlansın. Evet arkadaşlar, tomurcukları da bitirdik. <clears throat> Evet arkadaşlar, böylece bu çiçeğimiz de bitmiş oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuma basmayı unutmayın. Teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için. Tekrar bir videomuzda buluşmak umuduyla hoşça kalın.